Ben yürürüm, yane, Enes bin Malik yane, Hazretleri Radiyallahu anh İkinci Bölüm Enes bin Malik Hazretlerini anlatmaya devam ediyoruz. Henüz on yaşındayken Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hizmetine başlayan ve onun eşsiz sohbetlerinde bulunan bu büyük sahabi, Efendimiz Aleyhisselam'ın dua ve teveccühlerine kavuşmuştur. O, Kur'an-ı Kerim'in tefsirini bizzat Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek ağzından duymuş, en çok hadis-i şerif rivayet eden eshab-ı kiramdan olma şerefine kavuşmuştur. Enes bin Malik Hazretleri, 2230 hadisi i şerif rivayet etmiştir ki, muazzam bir hizmettir bu. Bir gün Efendimiz aleyhisselam, Enes bin Mali'ye şöyle buyururlar. Ey Enes! Biliyor musun, mağfireti, bağışlamayı gerektiren hususlardan biri de, Müslüman kardeşini sevindirmendir. Onun üzüntüsünü giderirsin.'' Yahut, yahut içini rahatlatırsın, yahut, yahut ona bir, bir mal verirsin veya, veya borcunu ödersin, yahut, yahut kendisi olmadığı, olmadığı zaman çoluk çocuğuna göz, göz kulak olursun. Enes bin Malik Hazretleri, kudreti sonsuz olan Cenab-ı Hakk'ın, yaratılmış ve yaratılacak olanların her yönden en üstünü olarak yarattığı, Efendimiz aleyhisselamın, Eşsiz, üstün güzel ahlakıyla ilgili bizzat şahit olduğu bazı hadiseleri şöyle anlatır. Resul Aleyhisselam hastayı ziyarete gider. Cenaze arkasında yürür, çağrılan yere giderdi. Eşeğe de binerdi. Resul Aleyhisselamı Hayber Gazası'nda gördüm. Yuları bir ip olan eşek üzerindeydi. Resul aleyhisselam sabah namazından çıkınca Medine çocukları ve işçileri su dolu kaplarını önüne getirirler, mübarek parmağını içine sokmasını dilerlerdi. Kış ve soğuk su olsa da her birine mübarek parmağını sokar, gönüllerini yapardı. Bir küçük kız Resul aleyhisselamın elini tutup bir iş için götürseydi birlikte gider, sıkıntısını, sıkıntısını hallederdi. Enes bin Malik Hazretleri yine anlatır ki, Resul aleyhisselamla birlikte gidiyordum. Üzerinde bir dünecrani vardı. Yani Yemen kumaşından bir palto vardı. Arkadan bir köylü gelip yakasından öyle çekti ki, paltonun yakası mübarek boynunu çizdi, yeri kaldı. Resul aleyhisselam, onun bu haline güldü. Ona, Ona bir şey, bir şey verilmesi, verilmesi için emir buyurdu. Enes bin Malik Hazretleri, Efendimiz Aleyhisselam'ın birçok mucizesine şahit olduğu gibi, yine bizzat kendisinin yaşadığı bir mucize ise şöyledir. Enes bin Malik Hazretleri'nde, Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek yüzünü sildiği bir mendili vardır. Enes bin Malik Hazretleri, bu mendille yüzünü siler ve kirlendiği zaman bunu ateşe bırakır. Kirler yanar, temizlenir, mendil ise asla yanmaz ve tertemiz olur. Enes bin Malik Hazretleri efendimiz aleyhisselam'ın eşsiz tevazu ve merhameti ile ilgili de yine kendisi ve ailesinden bir örnekle şöyle anlatır. Resulullah Efendimiz aleyhisselam daima evimize gelip gider ve bizi memnun etmek için her şeyi yapardı. Resul-i Ekrem'in bizimle olan yakınlığı o dereceye varmıştı ki hepimizi ayrı ayrı sevindirir, benim ana tarafından kardeşim olan bir çocuğu çeşitli latifeleriyle eğlendirip neşelendirirdi. Namaz vakti geldiği zaman biz de Resul-i Ekreme bir seccade yayar arkasına dizilir namazımızı kılardık. Enes bin Malik Hazretleri Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh zamanında Bahreyn'de zekat toplamakla görevlendirilmiş, Hazreti Ömer zamanında danışma meclisinde yer almıştır. Bu görevini yaparken de yine fıkıh ilmindeki derinliğiyle fıkıh meclislerinde dersler vermiş ve Hazreti Osman ve Hazreti Ali zamanlarında da bu hizmetlerine devam etmiştir. Enes bin Malik Hazretleri Efendimiz Aleyhisselam'ın duası ile 110 yıl uzun ve bereketli bir ömür geçirir ve yüzden fazla çocuğu olur. Bu sahabi Efendimiz Aleyhisselam'a hizmet şerefi, tefsir ve hadis konusunda yaptığı rivayetlerle fıkıh ilmini yaymasıyla kıyamete kadar bütün müminlerin üzerinde hakkı olan bir büyüktür. Enes bin Malik Hazretleri hizmetinde bulunmakla şereflendiği alemlerin efendisinin izindedir elbet. En güzel ahlak üzere yaratıldığı Kur'an-ı Kerim'de emir buyrulan efendimiz aleyhisselam'a tabi olur bu hususta da. Güler yüzlü, tatlı dilli, merhametli, affedicidir o. Efendimiz aleyhisselam'ın duası ile büyük servetler içinde olduğu halde dönüp bakmaz dünya malına. Dağıtır hepsini fakir fukaraya. ilaç olur gariplerin derdine. Efendimiz aleyhisselamın hizmetinde öylesine aşkla çalışır ki anlatılmaz. Sevgili Peygamberimiz de onun hizmetlerini ve iyiliklerini söyler ve ona pek dua ederler. Basra'da vefat eden büyük sahabi buraya 9 ila 12 kilometre uzaklıktaki Tat denilen beldeye defn olunur. Enes bin Malik Hazretlerini anlattığımız bu son bölümümüzü, bu büyük sahabinin Efendimiz Aleyhisselam'dan duyup rivayet ettiği bazı hadisi şeriflerle noktalıyoruz. Sevgili, Sevgili Peygamberimiz, Peygamberimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem buyurdu ki, herhangi biriniz kendi nefsi için istediğini, Müslüman kardeşi için de istemedikçe gerçek mü'min olamaz. Birbirinize buğz etmeyiniz, haset etmeyiniz, kıskanmayınız, birbirinize sırt çevirmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bir Müslüman için kardeşini üç günden fazla terk etmek, küsmek helal olmaz.'' kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, güçleştirmeyiniz, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Ben yürü